Herkese merhabalar. Etkinlik geldi bugün. Ona bakacağım. Birkaç görevi yapmıştım. Burada bir ambarı boşaltalım. 13.650 oldu. Bu kadar ürün yapmıştık. Şunu alalım. Onlara yazık oldu. Şimdi domates istiyorsun. Çok enteresan. 8 tane domates mi? İyi. En azından şey var. 3, 6, 9, 12 tane olsun. Güçlendiriciyi ben bu çilek görevi vardı. Onun için açmıştım. Bu da biraz daha erken hasat olacak. Şimdi şu şeyi halledelim. Bu da tamam. Burada ne var? Bu daha çok işte olmayacak yerden şey istedi. Bir dakika, bu yokmuş. Var sandım. Bak bundan sonra da bunu istiyor. Yani olacak iş değil gerçekten. Buranın dolu olduğunu bilerek herhalde yapıyor. İşi zorlaştırmak için. Mesela böyle gizemli derbide de böyle bir görev geldi. 26 tane bundan verecekmişiz. Şimdi burada ben şu ürünlerimi yetiştireyim. Yoksa şuradaki ürünlerimi yapayım. Nasıl olacak? Bazen saçmalıyor oyun. Şimdi şu domatese bakacağım. 3 tane var. Bir tane de üretiliyor. 4 olduğunu düşünmedim. Ben 3 diye biliyorum. O yüzden şey yapmadım. Az kalsın tıklıyorduk. İşte tıklamamak lazım orada. Bu tamam. Bu üretiliyor. Bu da aynı. Hepsi üretiliyor. Bunun ne durumda? Çok az kalmış bu. Ödül garanti olur yani. Şimdi Yanlışlıkla bir görev falan değil, değil mi? Şuradan şunu al. Bal peteği topla, toplayalım. Bu da tamam. Şu an için başka bir şey gerekiyor mu? He, burası da açıldı bak. Onu unuttuk. Şeyden var mı? Ne yoksa onu istiyorsun ya. Neyse bu böyle dursun. Şöyle yapalım. Hadi izleyelim bakalım reklam. Bakalım ne verecek bu kadar reklama. Uzun uzun reklamlar gelmeye başladı. Şimdi bu reklama işte verdiği şeye bak. İşime yarayacak mı bu? Hayır. Şuraları halledelim biz bu arada. Tamam, burası da şuralar kaldı. Ben şey yapmıyorum. Şuraları yapmıyordum. Bazen elimde çok fazla olursa yapıyorum. İşte sütleri şuraya harcamıyorum. Gerek yok 2-3 tane malzeme için. Şimdi evet. Bu kuş niye geldi de geri gitti onu anlamadım. Neyse. Evet. Başka yapacağımız bir şey kaldı mı son olarak bakalım. Bunlar zaten yapılıyor. Bu da aynı. Bu da aynı şekilde. Bu da, bu da aynı.
Başka yapacağımız bir şey yok. Ha, etkinlik ödüllerine bakacaktım. Bahar çiti. Abi bu var zaten ki bizde ya. Aynı şeyleri verip verip duruyorsun. Bu da var. Ne yapayım? Bana şunu verirsen verebilirsin. Şu olabilir. Bu yani bunlar şurada gereksiz, bu da gereksiz de. Ne bileyim. Bunun için 4 gün beklemeye gerek yok ya bence. En azından bizde yüksek seviyelere, bizde olmayan şeyleri ver. Aynı şeyleri verip verip duruyorsun yani. Bak genişleme izni 132 tane var. Taslak 16 tane var. Gerek yok ki. Neyse. Herkese iyi oyunlar.